Somali'de Nurtaç Erkut Bey orada mı?
Burada, doğrudur yanımda.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
E, bin sekiz yüz metreden sizleri saygıyla selamlıyoruz. Sayın Bakanım, iki bin yirmi beş yılını e, dünyadaki birçok insan umutla bekliyor. Ama biz Şırnak olarak, Türkiye olarak çok daha ümitliyiz. Belki iki bin yirmi beş yılından en çok ümitlenen, e, yeni yılda en çok heyecanla yeni yılı karşılayan e, bir şehiriz. Çünkü bugün yetmiş bin varil petrolü aşmış bulunmaktayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve sizlerin liderliğinde e, milli enerji hamlesi çerçevesinde yaptığımız keşiflerle bugün yetmiş bin varili aştık ve e, yetmiş yedinci kuyumuzu e, iki bin yirmi beş yılının ilk kuyusu olarak e, arkamızda devreye alacağız. E, iki bin yirmi beş yılında daha umutlu, daha çok keşifler yapacağız. Geçen yıl bugün otuz bin varil bu bölgede petrol üretiliyordu. Bugün yetmiş bin varile aşmış bulunmaktayız. Bir önceki yıl sekiz bindi, artarak devam ediyoruz. İnşallah Türkiye'nin milli enerji hamlesine en çok katkıda bulunacak şehir olarak var gücümüzle çalışmaya liderliğimizde devam edeceğiz. Bugün Şırnak'ta kalkınmanın, umudun, gelişmenin bir tane sembolü var. Bu da Türkiye Petrolleri ve keşfedilen petroller. Geçen yıl Türkiye'de en çok kalkınan şehir Şırnak oldu yüzde kırk dörtle. Tabii ki bölgede normalleş, normalleşmeyle birlikte buralar yıllar önce terörün kol gezdiği yerlerdi ve bugün huzur ve güvenin gelmesiyle bu bölgede ekonomik ve sosyal olarak çok büyük kazanımlar elde ettik. En büyük kazanımları da elde etmeye devam edeceğiz. İnşallah iki bin yirmi beş yılında liderliğinizde yapacağımız keşiflerle şehrimizi daha çok kalkındıracağız. Ülkemizi daha çok kalkındıracağız. Bugün üç binden fazla vatandaşımız burada çalışıyor, ekmek kazanıyor. Ee, Şırnak'taki bütün gençlerimiz umutla sizden gelecek iş alımına yönelik heyecanla bekliyorlar. Türk gençleri heyecanla bekliyorlar. Artık şehrimizdeki çocuklar petrol mühendisi olmak istiyor.
Ee, şu anda Karadeniz doğalgazının karaya çıktığı lokasyon olan Filyos Limanı'ndaki Türkiye Petrolleri tesislerindeyiz. Ve hamdolsun iki bin yirmi dört yılı da o gün nasıl başladıysak öyle devam etti. Güzel neticelerle ve bugün sizin de ifade ettiğiniz gibi yetmiş bin varili aşan E, yetmiş, seksen, doksan inşallah yüzlere gitmesini istiyoruz oradaki üretimin en kısa sürede. Ama hakikaten bu gelinen nokta itibariyle ben hepsini çok tebrik ediyorum. Milletim adına onları tebrik ediyorum. Çünkü bu çok büyük bir gayretin neticesi. İşte orada şimdi ekranda görüyoruz, arkada e, kar yağmış, Şırnak'ta, Gabar'da kar var. Ama her ne koşulda olursa olsun orada çalışmaları aksatmadan devam ettirdiler. Dolayısıyla öncelikle e, bu teşekkürü yapmak istedim. Bunun yanı sıra yine geçtiğimiz yıl içerisinde talihsiz bir kaza yaşadık malumunuz. Orada kaybettiğimiz genç İrfan Güler kardeşimi de bir kez daha rahmetle anıyorum. Biz onların inşallah hatıralarını yaşatacağız. Tabii içinde olduğunuz Şehit Esma Çevik ve Şehit Aybüke Yalçın sahaları, Şehit Teğmen Akdeniz sahaları, buralar inşallah milletimiz için büyük bir ümit oldu, büyük bir umut oldu. Ama elbette ki Şırnak için çok daha büyük bir umut oldu. üç binin üzerinde istihdam. İnşallah.